Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden bugün birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Biliyorsunuz ilk videomdan sonra sevgili hocam Hülya Arıkan'la birlikte sonsuz olasılıktan bahsetmiştik. Gerçekten mesleğimiz için sonsuz olasılıklar var. Ve ben de bu konuya uzun zamandır kafa yoruyorum. Mesleğimle ilgili gelişimler daha nasıl olabilir, geleceğe nasıl hazırlanabilir diye. Ve bu yolculuk içerisinde çok çalışma, TFD ile ilgili çok çalışmalarda hep fizyoterapistlerde bir görünmez engelleyicilerin olduğunu fark ettim. Ve bu farkındalığımdan sonra sorgulamaya başladım. Niye bu mesleğin gelişimiyle ilgili engelleyici atmosfer oluştu ve biz daha gelişime ve ilerlemeye dirençler var diye. Ve bunun nedeni hep söylüyorum, vatandaşların daha iyi fizyoterapi ve rehabilitasyon hizmeti alabilmeleri için. Sonra gün geçtikçe bunu bir terimle açıklama fırsatım oldu. Cam tavan diye. Birçok öğrencim, meslektaşım bu sunumumu dinledi. Epey sürüyor. 1,5-2 saate yakın bir sunumum var. O yüzden bu kanalda da sizlere bunu anlatmak istiyorum. Bu cam tavanları kırılması gerektiğine inandığım için çok uzun bir söyleyişi oluyor. Bu nedenle burada parçalayarak sizlere anlatmak istiyorum.
Yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Oh, joy to the world. Joy to the world.
Şimdi cam tavan nedir dediğinizde, nedir bu cam tavan dediğinizde bir hikaye vardır, siz de bilirsiniz. İşte bir pireyi kızgın bir zeminin üzerine koymuşlar Ve ayağı yandıkça pire zıplamış, zıplamış, üzerine de kaçmasın diye bir cam fanus kapatılmış. İşte pire ayağı yanıp zıplayınca kafasını cam fanusa çarpmış, sonra tekrar düşmüş. Şimdi uçmak istiyor ama cam fanus izin vermiyor. Kafayı vuruyor, tekrar düşüyor. Ayağı yanıyor, tekrar fanusa çarpıyor. Bu bir öğrenilmiş çaresizlik de diyebileceğimiz bir terim olabilir. Psikolog arkadaşlarım bunu daha iyi açıklayabilir. Sonra işte bu fanus kaldırılmış. Bakmışlar pire halen daha aynı yere zıplıyor. Sanki cam bir fanus varmış gibi. Ben de birçok meslektaşımla, alanda çalışanlarla ya da öğrencilerle ya da hoca arkadaşlarımla konuştuğumda bizi kısıtladığını düşündüğüm, bizim deneyimlerimizden kaynaklı koşulların sıkıştığını fark ettim. Yani belki de o deneyim, bir önceki deneyimde gerçek olabilir. Gerçekten bizi engellenmişlik duygusunu yaşatılmış olabiliriz ya da yaşamış olabiliriz. Ama bu gerçekte böyle mi diye deneyimlere tekrar bakmak gerektiğini savunuyorum. Ve o yüzden sonsuz olasılığı böyle yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Cam fanusla ilgili ona yakın cam fanus fark ettim. 10 başlıkta toplayabileceğim. Dediğim gibi çok uzun sürüyor. O yüzden bu kanalda parçalayarak size sunmak istiyorum. Çünkü geri dönüşler aldım. Uzun videoların biraz sıkıntılı olduğunu, dinlemekte sıkıntı çektiğinizi söylüyorsunuz. Ben de o yüzden bu sunumu kısaltacağım. Ama konuklarımla uzayabiliyor. Konuyu kesmek de istemiyorum. Çünkü oradaki o yoğunlaşmayla ancak bu bilgi verilebiliyor. Ama ben elimden geldiğince cam fanus sunumumu kısaltarak sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi özellikle 50. yılımızda, yani Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nin, meslek derneğimizin 50. yılında bunu sizle paylaşmaktan ve size aktarmaktan dolayı çok heyecanlı olduğumu ve çok mutlu olduğumu ifade ederek başlamak istiyorum. Şimdi diyelim ki neden cam fanus, ne diyorsunuz hocam diyebilirsiniz. Ben diyorum ki öncelikle hedef ne? Hedef herkesin bir fizyoterapisti olmalı. Hedef buysa o zaman sonsuz olasılık var. Peki niye herkesin bir fizyoterapisti olmalı? Çünkü herkes hareket ve fonksiyonel yeteneğini geliştirme ve iyileştirme çabasında. Bu sağlıklı olma ilkesinin bir boyutu. Biyopsikososyal sağlık var, iyilik hali varsa bunun kişinin fonksiyonel yeteneklerini geliştirerek sağlığını sürdürebilmesine katkı vermesi lazım.
Neden gerekli? Fonksiyonelliğimiz ne demek yani? Yani hareket ediyor olabilmemiz, günlük yaşam aktivitelerimizi kendimiz yapıyor olabilmemiz, yemek yapabilmemiz, işe gidebilmemiz. Bunların hepsi fonksiyonel olarak yapabildikçe zaten hayatta varız ve sağlığımızı koruyoruz ve sağlığımızı geliştiriyoruz demektir. Bunu yapamadığımız kısıtlı alan zamanlarda, yaşlılık olsun, engellilik gibi nedenlerde olsun, yine iyilik halinin ve yaşam kalitesini geliştirerek mümkün olduğunca yapmaya çabalamak demektir. Yani kısaca, özetle herkesin bir fizyoterapisti olmalı çünkü herkes aktivitelerini, hareketlerini kolayca ve hayatta kalabilmek adına yapabilmeli. Fizyoterapistler de buna destek olmalıdır. Çünkü bunun için eğitim alır, çünkü bunun için fizyoterapisttir. Şimdi fizyoterapi hizmeti derseniz ki nedir hocam? Yani neye benziyor? Ki bir önceki videomda Hülya hocam çok güzel benzetmelerde bulundu. Bir iksir gibi dedi. Ben de aynı tabiri bir hekimin ağzından duyma fırsatım oldu. Bu bir klinik dergide çıktı ve deneyimler paylaşıldı. Fizyoterapi deneyiminin paylaşıldığı bir makalede bir hekim arkadaşımız geçirdiği bir hastalık sonucunda fizyoterapi hizmetini sanki fizyoterapi bu noktada tatbik edilen bedensel bir dua gibi diye tanımlamış. Beni çok etkilemişti. Hem bir hekim ağzından bunu duyabilmek, çünkü bizi en iyi tanıyanlar onlar. Tabii ki hastalarımız bizi çok iyi tanıyor. Hastalarımız bunu her seferinde bizi çok çok fazlaca söylüyor. Manevi olarak bizi bu anlamda çok doyuruyor ama bir bizim gibi meslektaşımız, aynı ekip arkadaşımız olan bir hekimden bunu duymak beni bu anlamda memnun etti. Şimdi nedir fizyoterapistler, bu biyopsikososyal dediğimiz olayda ne yapar dediğimizde Dünya Fizyoterapistler Derneği Eğitim Komisyonu bir tanımlama yaptı ki bu aynı zamanda Avrupa İş Organizasyonu'nun bir tanımını da beraberinde getirdi. Bunu da Türkiye'ye ulaştırdılar uluslararası düzeyde organizasyonlar. Diyor ki fizyoterapist kanıta dayalı yaklaşımlar kullanarak fiziksel, psikolojik, duyusal ve sosyal faktörleri içeren yaklaşımla her yaşta bireyi yaşam boyunca sağlığının korunması, yeniden kazandırılması, topluma katılımın desteklenmesi, hareket yeteneği, fiziksel aktivite ve fonksiyonel yeteneklerinin iyileştirilmesinde görev alır diye tanımlamıştır. Yani dünya bizi yaşam kalitesi başta olmak üzere topluma tam katılım gibi bir hedef koymuştur yaptığımız hizmete.
Peki o zaman cam tavan nerede hocam diyeceksiniz. Dünya bunu söylüyor. Ben bunu hissediyorum. Eğitimim bunu gerektiriyor. Ama ben maalesef ülkemde bana yazılan order diyeyim, 10 dakika ultrason, 10 dakika egzersizin ötesine geçemiyor bir türlü. Ve bunu bir hekimin gözetiminde yapması gerekliliği vurgulanıyor. Bir fizyoterapist ancak bir hekimin gözetiminde ve yazdığı orderla tedavi eder gibi bir anlayış var. Yani bu böyle mi gerçekten diye kendime çok soruyorum. Ama buna sığdırılamayacak bir mesleki otonomi var. Bu mesleki otonomi kaliteli fizyoterapi ve rehabilitasyon hizmeti için gerekli. Bu ülkem için gerekli çünkü maliyet etkili. Bu hizmetin verilebilmesi için fizyoterapistin otonomisine uygun çalışması mutlaka elzem. Peki ne olur ki böyle o çalışsa? Önce benim ülkemin ekonomisi kazanır, benim vatandaşım kazanır. Neden? Kaliteli hizmet aldığı için, maliyet etkili olduğu için. Peki engel ne diyebilirsiniz? Ben de size diyebilirim ki bunun için 10 tane cam tavan var. Nedir bunlardan biri? İlki, bu dediğim gözetiminde fizik tedavi rehabilitasyon hizmetini verir ibaresidir. Herkes öyle bilir ülkemde. Ama öyle midir? Kanunuma bakmak istiyorum. Kanun 1928 tarihli Tababatı, Şuabatı, Sanatı tarzı icra dair kanundur ve çok eskidir. Buna 2011 yılında benim de derneğimin çok büyük bir katkısıyla fizyoterapi mesleği ilk kez tanımlandı. Ve biz çok mutlu olmuştuk. Evet, fizyoterapistlik mesleği tanımlandı diye. Ben metne bakıyorum. Gerçekten çok güzel. Olabildiğince iyi. Ama 3 tane cümle kurulmuş içerisinde. Bu beni bölüyor. Nasıl? Tam böyle kanunumu okurken diyor ki fizyoterapist hastalık durumunda ve dışında diye bir kez ayrılmış. Fiziksel aktivitelerini düzenlemek, hareket kabiliyetini arttırmak için mesleki ilgili ölçüm ve testleri yaparak kanıta dayalı, koruyucu, geliştirici protokolleri belirler, planlar ve uygular diyor. Şimdi ben bu bilgiyi almışım ama bunu diyor ki sadece hastalık durumu dışında. Ben koruyucu fizyoterapi yaklaşımlarını yapıyorum zaten. Bu yeteneklerim var. Peki o zaman devam ediyorum. Hastalık durumunda ise fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı tabibinin veya uzmanlık eğitimi sırasında fiziksel tıp ve rehabilitasyon yapmış ve uzmanlık Sonrasında ilgili dalda rotasyon süresi kadar fiziksel tıp ve rehabilitasyon eğitimi almış uzman tabipler kendi uzmanlık alanları ile ilgili teşhise ve tedavi için yönlendirmesine bağlı olarak hastalara hareket ve fiziksel fonksiyonel bozuklukları ortadan kaldırılması ve iyileştirilmesi amaçlı gerekli fizyoterapi ve rehabilitasyon uygulamalarını yapar, takip eder. Hastaların tedavisini yönünde rehabilitasyon ekibinin diğer üyeleriyle birlikte işbirliğiyle çalışır ve tedavinin gidişi hakkında ilgili uzman tabibe bilgi verir diyor. Peki bakıyorum burada uzman tabibin teşhisi koymuş ama burada gözetim demiyor, yönlendirme diyor. Yani bir hekim bana yönlendirebilir. O zaman birinci camı kıralım. Gözetim diye bir şey yok. Nereden çıktı bu gözetim diyebilirsiniz. Biraz sonra size bunu nereden çıktığını söyleyeceğim. Ama kanunumuzda gözetim yok. Yönlendirme var. Ama ben bu metni çok beğeniyorum. Sadece niye hastalık durumu ve dışında diye ayrılmış anlamıyorum. İkincisi niye rotasyon yapmış hekim diye sınırlandırılmış onu da anlamıyorum. Bunun anlamadığımın nedeni şu. Birincisi gözetim kelimesi SUT'la geliyor. SUT ne demek? Sağlık Güvenlik Kurumu'nun sağlık uygulama tebliğindeki bir ibaredir. Tebliğ der ki, uygulamalar fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzman hekimi tarafından veya bu uzman hekimin gözetiminde yapılır der. Ya ben şunu söylemek istiyorum. Ben bir şey yaparken bir hekimin bana gözlediğini görmedim. Hiçbir arkadaşım da böyle çalışmıyor. O zaman bu gözetim neden var? Anlamıyorum. İkincisi, biraz önce kanunda size bahsettiğim gibi ne demişti? Rotasyon yapmış hekimler, fizik tedavideki rotasyon yapmış hekimler bize yönlendirebilir demişti. Bakıyorum hangi dallar bize rotasyon yapmış? Spor hekimliği, tıbbi ekoloji, ortopedi, nöroloji, algoloji, çocuk nörolojisi, el cerrahisi, gelişimsel pediatri, iş ve meslek hastalıkları, hekimlik dalları fizik tedavide rotasyon yapmıştır. Tamam, amenna, devam ediyorum. Peki SUT'ta bana kim yönlendirme yapıyor diye bakıyorum. Gözetiminde de olsa kim yapıyor diye baktığımda bana algoloji, çocuk nörolojisi, el cerrahisi, gelişimsel pediatri, iş ve meslek hastalıkları 5 hekimlik dalı rotasyon yapmış olmasına rağmen bana hiçbir şekilde yönlendiremiyor.
İlginçtir. Romatoloji, beyin cerrahisi, göğüs hastalıkları ve kulak burun boğaz rotasyon, fizik tedavide rotasyon yapmamasına rağmen bana SUT'ta yönlendirebiliyor. O zaman zaten tebliğ kanunun üzerine geçemez. O zaman burada bir yanlışlık var. Hangisi hangisine uymalı? Ben bunu göremedim. Neden bu böyle diye sorguluyorum. Tabii ki fizyoterapi hizmetleri bir bilim dalı ve geliştikçe tıbbın her alanında çalışmakta ve gelişmekte. O zaman kanundaki fizik tedavi rotasyonu dar gelmiş bir gömlek birincisi. İkincisi de tebliğ ihtiyaca münhasır gelişmek zorunda kaldığı için kimi zaman rotasyon yapmamış hekime de yönlendirmeyi evet diyor. Ben birincisi tebliğin kanunun üzerine geçemeyeceğini düşünüyorum. Ama buradaki bir asimetri var. Bunun çözülmesiyle ilgili hep beraber çözüm üretmemiz gerekliliğini vurgulamak istiyorum. Bunun dışında otonomi bundan sonra gelecek. Yani biz kanundaki güzel çıkmış kanunumuzdaki inanılmaz cümleleri çıkardığımızda, yani kanun değişikliğine gidilip o rotasyon yapmış olması, hastalık durumu dışında gibi ibarelerden arınmasıyla gerçekten fizyoterapi mesleğinin tanımlandığını düşünüyorum. Birincisi. İkincisi de bu vesileyle hekimi fizik tedavi teknikeri veya fizyoterapistle çalışabilir ibaresiyle bizim mesleğimizi yok sayan hükümde bir düzenleme olduğunu düşünüyorum. Çünkü hekim veya ile teknikerle çalışıyor, fizyoterapistle çalışmıyor. Fizyoterapist esasında tüm dünyada tekniker fizyoterapiste bağlı olarak çalışır. Hastayı hazırlar ya da kişiyi hazırlar, bazı uygulamaları birlikte paslaşarak yapar ve fizyoterapistle birlikte çalışır. Hekimle çalışmaz direkt. O yüzden fizyoterapi mesleği ülkemizde varsa, 4 yıllık bilim üreten bir meslekse o zaman lütfen birinci cam tavanı bu anlamda kırmak gerektiğini düşünüyorum. Buradan da söylemek istediğim, dünyadaki uygulamalara bakarak ülkemizde de asimetrileri giderdiğimiz kanunda uygun değişikliklerle bunun olabileceğini düşünüyorum. Köklü bir adım atabilmek için. Ha, bu olmazsa ne olur ki diyebilirsiniz. Yani şöyle güzel gitmiyorum işte, ne bileyim işte ülkemde fizyoterapi hizmetleri var. O zaman ben de şunu söylemek istiyorum. Hastaneye yeniden yatış oranları fizik tedavide tekrarlıysa, Bu kaliteli fizyoterapi hizmetinin olmadığını gösteriyor. Kök neden analizine bakalım. Neden kaliteli fizyoterapi hizmeti yok? Çünkü önüne gelen orderla sınırlı bir fizyoterapist varsa kendi mesleğini uygulamakta sıkıntı var demektir. Hadi onu da aşalım. Diyelim ki fizyoterapist onu sümen altı yapıyor. Kendi ölçme, değerlendirme, uygulama ve izlemesini yapabilir hasbelkader. Tekrar bakıyorum. Bu kişiye kaç tane hasta düşüyor? Hangi grup hastalar kime düşüyor diye baktığımızda ABCD grubunda özellikle rehabilitasyon hastalarına verilen sürelerin 1 saate yakın olduğunu söylemek istiyorum. O zaman rehabilitasyon hastalarıyla ilgili fizyoterapistin daha iyi uygulamalar yapabilmesi için kendi değerlendirmelerini, uygulamalarını yapmak zorunda. Bu farkındalığı önce hem meslektaşlarıma hem de vatandaşlarımıza ulaştırmak istiyorum. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda da sırayla ona yakın cam tavanı kırmak istiyorum. Birincisi kanundaki bizim tanımlamamız ve dünyadaki fizyoterapi tanımlaması, buradaki asimetrinin giderilmesi, sonra da kanunla tebliğ yönetmeliklerdeki asimetrilerin giderilmesi. Ben bugünlük sizden gelen önerilerle bunu geliştirmek istiyorum. Lütfen bu videonun altına da yorumlarınızı yazmanızı istiyorum. Ve ilerleyen videolarımda da bu konuda size bu cam tavanı kırmakla ilgili diğer konu başlıklarını paylaşmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, iyilikle kalın diyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.